Kişisel yıl numarası beş. Özgürlük, değişim, keşif, seyahat ile bu yıl bir macera olarak görülebilir. Kültür ve çeşitliliği deneyimlemenin bir yolu olarak başka yerlere seyahat edebilir, dünyanın de güzelliğini deneyimleyeceğiniz gezilere çıkabilirsiniz. Ağ kurmak, yeni insanlarla tanışmak ve sosyalleşmek için uygun zaman. Kişisel bir geçiş yapmaya zorlanıyorsunuz. Hızlandırılmış dönüşüm ve değişim yılı olduğundan bu fazla enerjiyi dengede tutmak adına da başa çıkması en zor yıldır. Özellikle değişime alışık değilseniz hayatınız kontrolden çıkmış gibi gelebilir. Ancak bunun bir keşif yılı olduğunu lütfen hatırlayın. Yeni bir şeyler öğrenmenin zamanıdır. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak genişleme aşamasındasınız. Keza bilgi adına metafizik gibi bilmediklerinize dair arayışlar da olabilir. Çok erken taahhütte bulunmayın, hiçbir şeyi aceleye getirmeyin. Özgürlük bir sorun olmasın. Hayatınızın herhangi bir alanında kendinizi kısıtlanmış hissediyorsanız değişimi kolaylaştıracak riskleri almak sizin elinizde. Özetle kişisel beş yılınızda alışılmışın dışına çıkın, işleri alışılmadık şekilde yapın, merakınızın artmasına izin verin. beş yılının özgürlüğünden yararlanın. Eğlenceli ve heyecan verici değişikliklerin de zamanı. Pek çok iniş çıkış olabilir, belirsizliği kucaklamanız gerektiğini de bilmelisiniz. Esneklik, uyum sağlama ve odaklanma yılında olduğunuzu hatırlayın. Kişisel yıl numarası altı. Sorumluluk, ilişki, aile, hizmet, fedakarlık, sağlık, uzun vadeli kalıcı taahhüt, sözleşmeler için uygun bir yıl. Bu yıl ev, aile ve sorumluluğa adanmıştır. Yardımınıza ihtiyaç duyan yaşlı bir ebeveyn veya uzak bir aile üyesi ortaya çıkabilir. Başkalarını beslemeniz ve onlara yardım etmeniz sizden beklenir. Arkadaşlarınızın size eskisinden daha fazla ihtiyacı olabilir. Tüm bu fedakar davranışlara rağmen sağlığınızı ihmal etmeyin. Başkalarıyla ilgilenirken aynısını kendiniz için de yaptığınızdan emin olun. Denge anahtardır. Özellikle aile içinde daha büyük bir uyum ve iç huzur duygusu bulma fırsatına sahip olacaksınız. Ev hayatınızı iş ile dengelemenin de tam zamanıdır. Dolayısıyla ev tabanlı işletmeler için uygun bir sene. İlişkilerinizle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. altı yılı genellikle evlilik veya çocuklara enerjik bir şekilde odaklanılan yuvalanma içgüdüsünün hakim olduğu aile arzulamaya başlanılan zamandır. Temelde gerilim barındıran bir ilişki içindeyseniz boşanma ve ayrılık gibi rahatsız edici kararlar da görülebilir.
Kişisel yıl numarası yedi. Kişisel analiz, iç gözlem, ruhsal gelişim, hayatın gizli gerçeklerini anlamanın bir yolu olarak kendinizi manevi veya felsefi konulara çekilmiş bulabilirsiniz. Bu yıl düşünceli bir yıl. Kendi içinize yolculuk yapmanın, yalnız kalmanın, hedeflerinizi, ilişkilerinizi, davranışlarınızı yeniden incelemenin zamanı. İnancınızın harekete geçtiği derin içsel çalışma, tefekkür ile iç gözlem yılı. Ayrıca bilgi toplama yılıdır. Kişisel yıl numarası sekiz. Temaları yetkilendirme, güç, sorumluluk, finans, refah. Bu paraya, finansa ve kişisel güce odaklanmanın zamanıdır. Finansal güvenlik yaratan kariyere odaklanmak için de ayrıca uygun dönemdesiniz. Kariyerinizde ilerlemek için iyi bir döngü olduğunu söyleyebiliriz. Yani her türlü kişisel sekiz yılı büyüme yılıdır. Mümkün olan en iyi sonuçları elde edecek şekilde gücünüze bilinçli ve verimli bir şekilde sahip olmanızın ve yönlendirilmenizin zamanıdır. Hayatınızdan kendinden emin bir C E O'su olma becerilerini geliştireceksiniz. Kendinizi yönetici gibi hissettiğiniz ve kendi kaynaklarınızı yönetmek istediğiniz motivasyon dolu bir dönem. Kişisel güçlenme duygunuza odaklandığınız bu yoğun dönemde yetki sorunlarının ortaya çıkmamasına dikkat edin. Ayrıca tahakkuk için harika bir yıl. Kendi üretkenliğiniz sayesinde para kazanırsınız, bu da kazançlara dönüşür. Ancak paranızı doğru şekilde kullanmıyorsanız, açgözlülük ve statü için para peşinde koşuyorsanız kayıp zamanı olduğunun bilgisini de verelim. Kişisel yıl numarası dokuz. Bu genellikle ilişkilere başlamak, yeni bir iş girişiminde bulunmak için iyi bir zaman değildir. Tamamlama, bırakma, bitirme, bölümleri kapatmaya odaklanmak için uygun bir zamandır. Bu yıl vazgeçmek ve bitirmekle ilgili bir enerjidir. Size hizmet etmeyen şeyleri terk etmenin, bırakmanın tam zamanı. Yeni başlangıçlar için fiziksel, zihinsel, duygusal olarak alan açmakla ilgilidir. Acı verici anılara ve kötü durumlara lütfen tutunmayın. Eğer iç huzuru bulmak istiyorsanız affetmeli ve unutmalısınız. Geçmişi geride bırakıp geleceğe hazırlanmaktan çekinmeyin. Bu olaylardan elde edilen bilgeliği başkalarına yardım etmenin bir yolu olarak kullanmak için de harika bir zaman. Bütünleşme ve duygu ile ilgilidir. Nesnelere ve insanlara karşı güçlü bir duygusal bağ hissedeceksiniz. Topluma şefkatli ve fedakar yollarla bir şekilde yardım etmeye yönelik içsel bir çağrı baskın olacak. dokuz yılında daha fazla seyahat sizin için gündemde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.